Osmanlı kültür medeniyet artık başımızın belası değil. Konu anlatımını yaptık. Şimdi sorularla konuyu pekiştiriyoruz arkadaşlar. Soru bir. Abbasiler ve Selçuklularda gulam sistemi diye bir şey var. Bu sistemde savaş esirleri arasından seçilenler ile bazı bölgelerden toplanan küçük yaştaki çocuklar, yani gayrimüslimler, yeteneklerine göre yetiştirilecekleri gulamhane denilen merkezlere getirilirlerdi. Abbasiler ve Selçuklular tarafından uygulanan bu sisteme benzer Osmanlı Devleti'nde uygulanan sistem. Zaten direkt olarak aklınıza Yeniçerilerin geldiğini biliyorum. E peki Yeniçeri sistemi nasıl ortaya çıktı? Devşirme. Zaten hep şunu söylüyoruz. Osmanlı'daki uygulamaların büyük bir çoğunluğu kendilerinden önceki Türk devletlerinde görülen sistemlerin geliştirilmiş halidir. Mesela Tımar da İkta'nın biraz daha gelişmiş halidir. Soru iki. Osmanlı'da asayiş ve güvenliği sağlamak için birinci derecede sorumlu olan nokta nokta ve nokta nokta sahip oldukları askeri, hukuki, idari görev ve yetkileriyle merkezi devletin otoritesini temsil eder. Arkadaşlar, devletin merkezi otoritesini bakın merkezde Yeniçeriler, eyaletlerde ise tımarlı sipahiler temsil eder. Hatta Yeniçerilerle tımarlı sipahilerin bir terazi dengesi oluşturduğunu, özellikle tımar sistemi bozulduktan sonra Yeniçerilerin devlet içerisinde önemli bir güç olduğunu ve hani padişahları bile tahttan indirir hale geldiklerini konu anlatımında konuşmuştuk. Soru üç. Yine bir askeri sistemden geldi. Osmanlı ordusunda eyalet askerlerinin bölümleri arasında hangisi yoktur? Ne demiştik biz? Merkez kapı kulları ve eyalet askerleri vardı. Merkezde işte kapı kulları, Acemi Hoca, Yeniçeriler, cebeciler, humbaracılar vardı, topçular, top arabacıları vardı. Eyalette ise işte tımarlı sipahiler vardı, azepler vardı, akıncılar vardı, deliler vardı gibi. Yani şıklardan gidelim. Cebeciler arkadaşlar merkez ordusunda teknik Yeniçeri kuvvetidir. Silah yaparlar. Buna da dikkat edelim. Yaya müsellemler Orhan Gazi döneminde oluşan ilk düzenli ordudur. Bu da tekrar etmiş olalım. Dördüncü soru merkez teşkilatı ile alakalı. Osmanlı'da yönetenler padişahın kendilerine idari, askeri, adli ve dini yetki tanıdığı devlet görevleridir. Hangisi yönetenler sınıfından değildir? Şimdi bakın arkadaşlar, yönetenler ya da askeriler. Buradaki askeri deyince aklınıza hani ordu, silah falan değil. Askeri az olan, yani vergi vermeyen kısım. Şimdi bunlar da kendi aralarında biliyorsunuz seyfiye, ilmiye ve kalemiye olarak üçe ayrılıyorlardı. Hemen şöyle baktığınız zaman arkadaşlar Kadı İlmiye, Beylerbeyi Seyfiye, Kaptanı Derya Seyfiye, Subaşı Seyfiye. Seyfiye yani hani direkt olarak askeri sınıf artık, hani aklınıza geldiği şekilde kılıç ehli. Ama reaya halk arkadaşlar, vergi veren kısımda, yöneten kısımda değil, yönetilen kısımdır. Beşinci soru, bakın isimler önemli. Anadolu'nun İslamlaşmasında etkili olan sufu ve alimler arasında hangisi yoktur? Hmm, çok güzel soru. Niye güzel soru biliyor musun? Bak, Ahi Evran, Hacı Bektaşi Veli, Mevlana Celaleddin Rumi. Bunlar zaten direkt olarak Anadolu'da bulundu. Ama özellikle Ahi Evran'dan önceki süreçte işte Hacı Bektaşi Veliler, Hacı Bayram Veliler, bunlar her ne kadar yolu Anadolu'ya düşmese de Ahmet Yesevi öğretisinden gelen insanlardır. Ama Yusuf Has Hacip Karahanlılar dönemindedir arkadaşlar. Hani onun durumu biraz daha farklıdır. Mesela eserinin adı Kutadgu Bilig'tir biliyorsunuz. Ama o Anadolu'yla alakalı bir sistematik ilişki içerisinde değildir. Bakın hocam Ahmet Yesevi de değil ama onun görüşlerinden etkilenen insanlar Anadolu'ya geliyorlar arkadaşlar. Bakın arasında basit bir anlam farkı var. Aklınızda bulunsun. Güzel soru. Altıncı soru yine Merkez Teşkilatı'ndan. Osmanlı'da bürokrasi sınıfını oluşturan kalemiye sınıfı genelde idari ve mali işlere bakardı. Hangisi kalemiye sınıfından değildir? Heh. Şimdi kalemiye sınıfı, idari, mali. Hani Divan-ı Hümayun üyelerini hatırla. Başta defterdar olmak üzere işi kalemli olan nişancı, reisül küttab, divan katipleri, bunlar kalemiye ama vezir-i azam kılıç ehli olduğu için seyfiyedendir arkadaşlar. Şimdi yedinci soru ilk Osmanlı medresesini açan padişah ve medresesinin açıldığı yeri sormuş arkadaşlar. Biz ilk Osmanlı medresesinin Orhan Gazi döneminde İznik'te açıldığını biliyoruz. Hani fix bir bilgidir ama tekrar etmekte fayda var. Bunu da o yüzden sorularımıza dahil ettik. Sekizinci soru daha önceki soru kalıplarına benzer. Nasıl benzer olduğunu şöyle anlatayım. Ne dedim? Arkadaşlar sonuçta Osmanlı gökten zembille gelmedi. Kendilerinden önce kurulan devletlerden kültür medeniyet noktasında çok şey aldı. Öyle ki Selçuklularda Tevki ya da Tuğrai olarak bilinen kişi Osmanlı Devleti'nde nişancıdır arkadaşlar. Vezir-i Azam padişahın mutlak vekili, Kazasker dönemin eğitim ve adalet bakanı, Şeyhülislam, Rumeli kazaskerlerinden seçilen İslam'ın başı, defterdar ise maliyecidir. dokuz. Yine Merkez Teşkilatı'ndan güzel bir soru. Osmanlı'da devlet memurlarının ve tanınmış kimselerin çeşitli yolsuzluklar sonucunda devlete ait malları ele geçirmeleri ya da bu hususta şüphe duyulması halinde bu malları yeniden hazineye alma düşüncesiyle bazı uygulamalar yapılmıştır. El koyma uygulaması işte arkadaşlar. Bunu da konu anlatımımızda güzel bir şekilde anlatmıştık. Yani diyor ki devlet yöneticilerine sen bu dünyada al, ye, iç ama rüşvet alma, yolsuzluk yapma. Çünkü ne kadar zenginleşirsen zenginleş o parayı yanında götüremeyecek, çoluğuna çocuğuna bırakamayacaksın. İşte bu sistem müsaadere sistemidir. Diğerleri neydi? İltizam tımar sisteminden sonra uygulanan bir sistem, pençik devşirmeden önce uygulanan bir sistem, ulufe, yeniçeri maaşı, istimalet ise hoşgörü politikasıdır. Soru on. Ne dedim? Fatih'i görüyorsunuz aklınıza merkeziyetçilik gelsin demiştik. Şimdi Fatih çıkardığı kanunnamelerle devlet teşkilatına önemli düzenlemeler yaparak Osmanlı'da daha merkezi devlet haline getirmiş. Fatih döneminde bu düzenlemeler hangisiyle isimlendirilmiş? Yani Fatih döneminde ne yapıldığını soruyor bana. Arkadaşlar Fatih döneminde biliyorsunuz Atam dedem kanunu olarak nitelenen Kanunname-i Ali Osman çıkarıldı. Buna göre Nizam-ı Alem için kardeş katli vaciptir maddesi yer aldı. Diğerlerine Teşkilat-ı Esasiye yirmi bir Anayasası bin dokuz yüz yirmi bir İnönü Savaşı'nın sonucu. Kanun-i Esası ilk Osmanlı Anayasası. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim arkadaşlar. Ama Kanunname-i Ali Osman Fatih'in çıkardığı bir kanun maddesi topluluğudur. Osmanlı toprak sistemi ile alakalı bir soru, on birinci soru. Osmanlı'da işlediği toprağını haklı bir neden olmaksızın terk ederek başka yerlere göç eden veya başka işlerle uğraşmaya başlayan, dolayısıyla arazisini üç yıl boş bırakan kişilerden vergi alınmıştır. Bakın arkadaşlar, yorum sorularında karşınıza çıkarsa bu tarz vergilerdeki amaç üretimde devamlılığı sağlamaktır, sürekliliği sağlamaktır, üretimi teşvik etmektir. Şimdi biz biliyorsunuz Osmanlı'da çifthane sistemi vardı. Toprağını terk edenlerden alınan vergi ise çift bozan sistemidir. Adı üstünde çifti bozuyor arkadaşlar. Yani Bursa. on ikinci soru, neden olmasın karşımıza çıkıp bize sol kureşi atmasın diyebileceğimiz bir soru. Osmanlı'da haç münasebetleriyle kutsal topraklara gönderilen ve içinde çeşitli hediyelerin de bulunduğu kafile hangisiyle isimlendirilmiştir? Arkadaşlar bakın direkt olarak söyleyeyim. Yani net bir soru. Hacca gidenlerin bizim yani bir uğurlama ritüeli var ve bu ritüele sürre alayı ya da surre alayı denir arkadaşlar. Beydi Besmele başka bir şeydir. Birazdan onunla alakalı da bir soru var. Diğerleri zaten karşımıza çıkabilecek kelimeler değildir. on üçüncü soru. Şimdi Merkez Teşkilatı devam ediyor. Osmanlı'da padişahın başkanlığında birinci derecede devlet işlerini görüşmek üzere toplanılan Divan-ı Hümayun'a X'ten itibaren Y başkanlık etmiştir. Bakın bu durum bile aslında merkezi otorite ile alakalı. Hani padişahın eşsiz olduğuyla alakalı. E biz şimdi biz merkeziyetçilik deyince aklımıza Fatih geliyor. Fatih kim? İkinci Mehmet. Peki Fatih padişah yerine kimi Divan-ı Hümayun'a başkan olarak bıraktı? Tabii ki Veziri Mutlak'ı, yani sadrazamı, yani Veziri Azam'ı bıraktı. on dördüncü soru. Bu soru İslam tarihinin genel sorusu arkadaşlar. Hani genel bir yorum sorusu olduğu için koydum. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı erken ve klasik döneminde gelişme gösteren sanat dallarından biri değildir? Şimdi arkadaşlar İslam'da resim ve heykelcilik putperestliği canlandıracağı endişesiyle çok hoşgörüyle yaklaşılan sanat dalları olmamıştır. Tabi ilerleyen yıllarda bu aşılıyor, yani bu olaylarla alakalı olmadığı için. Onun yerine özellikle bakın çinicilik, hat sanatı, dokumacılık, ahşap işlemeciliği gibi sanat dalları ön plana çıkmıştır. Ama zaten biz sorunun cevabını direkt olarak çıkardık. Heykel olacak. on beşinci soru yine eğitimle alakalı bir soru. Osmanlı'da eğitim kurumları ve hizmet ettikleri alanlar hakkında aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Lonca, Ahi Teşkilatı'nın bir kurumu, lonca sistemi, meslek sistemi, meslek eğitimi arkadaşlar doğru.
Enderun üst okul, üniversite gibi bir şey. Saray eğitimi. Buradan çıkanlar yani baktığında vezir-i azam bile olabiliyor, doğru. E medrese dini eğitim direkt olarak doğru. Şimdi humbara bir nevi biliyorsunuz el bombası, en askeri eğitim doğru. Ama arkadaşlar bakın Sıbyan Mektebi sağlık eğitimi değil. Sıbyan, hani günümüzde bile bazen kullanılan bir kelime. İlkokul, ilkokul Sıbyan Mektebi. Sağlıkla alakalı değil, onudan Edirne. on altıncı soru. Şimdi biliyorsunuz padişahların lakapları, padişahlar da bazen klasik dönemde özellikle karşımıza çıkabiliyor. Bu dönemde Türkçenin büyük bir devlet dili olmasına zemin hazırlanmış, birçok eser yaptırılmış, lakabı Ebul Hayrat'mış. Bak direkt buradan çıkarabilirsiniz. Bizim bir dakikada Osmanlı Padişahları serimiz var. Orada da buna değinmiştik. Bir kelimeyle bir padişah çıkar mı? Evet çıkar. Ha, İkinci Kosova'yı yapmıştır, Varna Savaşı'nı yapmıştır. Döneminde ilk işte Batılı devletlerle Edirne-Segedin Antlaşması imzalanmıştır. O ayrı. Arkadaşlar padişahımız ikinci Murat'tır. on yedinci soru. Şimdi bak, veraset sistemiyle alakalı bir soru. Veraset yönetim demek zaten. Osmanlı'da birinci Murat döneminde kabul edilen devletin toprakları padişah ve oğullarınındır ilkesinin yerine Fatih'te devlet padişahındır anlayışı getirilmiş. Bakın yani çoğulculuktan gitgide teke düşen bir yaklaşım var. Peki burada amaç nedir? Arkadaşlar bir soruda Fatih'i görüyorsak aklımıza direkt ne gelecekti? Merkeziyetçilik. Yani burada olay şu. Padişah ve oğullarınındır. Padişah öldü, oğullar taht kavgasına girişebilir. Devlet padişahındır kardeşim. Devletin padişahın ortağı olmaz. Burada amaç siyasi otoritedir. on sekizinci soru. Tımar sistemi biliyorsunuz sıklıkla karşımıza çıkabilecek bir kalıp. Osmanlı'da uygulanan tımar sistemi yalnızca askeri ihtiyaçları düzenlemekle kalmamış, eyalet idaresinin yanı sıra devletin ekonomik, sosyal ve zirai politikalarını da şekillendirmiştir. Buna göre tımar sisteminin yararları hakkında hangisi gösterilemez? Arkadaşlar tımarlı sipahiler eyaletlerde taşrada vergiyi toplar, aynı zamanda üretim noktasında sürekliliği sağlar. Bakın merkezi hazinenin giderlerinin azalması doğru. Niye biliyor musun? Abi bunlar bir nevi ordu oluşturmuyor mu? Ama hazineden, kasasından para çıkıyor mu? Çıkmıyor. E o zaman hazinenin gideri ne oluyor? Azalıyor bak. Hani ilk başta okuduğunda kötü bir şeymiş gibi geliyor bu şık. Ama aman dikkat edin bak. Güzel bir şey bu. Aynı zamanda bunlar bir nevi jandarmadır ama. Halkın yönetime katılması demokrasidir. Osmanlı'da demokrasi ta bin sekiz yüz yetmiş altı meşrutiyet süreciyle oluşmuştur. on dokuz. Osmanlı'nın kısa sürede büyüyüp gelişmesinde biliyorsunuz Anadolu'daki bazı kesimlerin desteği de önemliydi. Gaziyani Rum, Abdalani Rum, Baciyani Rum, Ahiyani Rum gibi. Peki Gaziyani Rum nedir? Adı üstünde bakın bunlar Gazi, Rum, Roma. Yani Anadolu'daki gaziler, bu kadar basit. Yani ne oluyor? Kuruluş döneminde gaza yapanlara gazi denir. Hani gaza cihat, gaza yapmak amacıyla Osmanlı akılına katılanlardır arkadaşlar. Gazi yani Rum. Basit. Ahi yani Rum işte meslek örgütü, Abdalani Rum, dervişler, bunları unutmayın. Ve son soru. on sekizinci yüzyıldan itibaren Osmanlı mimarisi üzerinde Avrupa etkisi görülmeye başlanmıştır ki Osmanlı'da Avrupa üstünlüğü Pasarofça ile olmuştu bin yedi yüz on sekiz ve akabinde başlayan Lale Devri. Peki aşağıdakilerden hangisi bu etkinin görüldüğü eserlerden biri değildir? Yani on sekizinci yüzyıl öncesi, yani klasik dönem eserlerine bakacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın direkt karşıma çıkıyor zaten. Sultanahmet Camii klasik dönemdedir. Yani Sultanahmet bu, bu şekilde koyuyoruz. Ama diğerleri Batı etkisiyle, özellikle barok tarzıyla mimari olarak inşa ediliyor birçoğu arkadaşlar. Öyle ki Nuri Osmaniye Camii Osmanlı'da Batı etkisiyle, Batı tarzında yapılan ilk camidir diyoruz ve bu şekilde kültür medeniyet konusunda karşımıza çıkabilecek birçok soru kalıbını da tamamlamış oluyoruz. Sorularımızın düzenli P D F halini, aynı zamanda konu anlatım notlarımızı eğer istiyorsanız Instagram üzerinden bize yazabilirsiniz. Linki aşağıda mevcut arkadaşlar. Bir sonraki soru çözüm ve ders videosunda görüşmek üzere.